100 yıl önce yandı bu sönmez meşale. Çok teşekkür borçluyuz Gazi Mustafa Kemal'e.
Tüm yurtta başladı mücadele, toprağını vermez kimseye. Ege'de kuşandı silahını, kahraman Gördesli Makbule.
Tüm yurtta başladı mücadele, toprağını vermez kimseye. Ege'de kuşandı silahını, kahraman Gördesli Makbule.
Ey gavurun oğlu, milletime dokunma, defolun dedi yurdumdan Maraşlı Sütçü İmam.
Yörük Ali derler. Malgaç'ta destan yazdı. Bu milletin evlatları düşmana mezar kazdı.
Zalim düşman bırakır mı içlerinde nefret ve kin? Sizi getirir mi İzmir'den gazeteci Hasan Tahsin?
Bugün Atatürk'ten bir armağan.
Bir yanda Erzurum'u Ruslar sardı. Nene Hatun derler ona. Direnişi başlattı.
Bir yanda Erzurum'da Ruslar etrafı sardı. Nene Hatun derler ona, direnişi başlattı.
Ne sandın? Aydın yalnız mı kaldı? Çete Ayşe silahını aldı. Düşmanın yüreğine derin bir korku saldı.
Meydan meydan gezip, hem konuşup hem yazıp, milli ruhu şahlandıran kadın unutulur mu Halide Edip?
Uğratır mı alçakları yurduna? Yüklendi o ağır mermiyi sırtına. Seyit Onbaşı'yı hatırla, uğrattı zalimi bozguna.
Ali derler, Malgaç'ta destan yazdı. Bu milletin evlatları düşmana mezar kazdı.
Egemenlik bu milletin alnında bir yazıdır. Değil bir yüzyıl, bin yıllarca anılır.
Yüzyıl geçti aradan, unutulmadı bu destan. Tekrar gerek duyarsan kudret damarında akan kan.
Egemenlik bu milletin alnında bir yazıdır. Değil bir yüzyıl, bin yıllarca anılır.